Şimdi farklar falan aktı, gaza gelecek.
<laughs>
Zaten var ya Özge Tamam. Ben DC yiyeceğim ha, kasıyor ama. Öldü biri bir. O bir daha önümüzde.
Resmi.
Şimdi bir daha kestim gel.
Bir daha mı kestim? Bekleyin çıksın. Dolsun bir daha keseceğim ben. Hadi.
Kanka
Oo.
ben soldan gider dedim.
Ben de buradan sonra <laughs> blok bastım.
Blok yedim. Evet.
İyi çıkıyorlar da bizden kimse yok yani.
Amına koyayım, şey yapamadım. My bad ya.
Pardon.
Köprüyü kıracaktım, kıramadım.
Kanka
Biz alfaymışız. Ben tamamı kırılır diye kırdım da. Görmedim.
Heyecan.
Top bir düştü. Alsana kanka top. O. Bende de yok.
Alamadım ki.
Bende de yok. Pardon. İyi oynadı Özge.
Adam bir şarkı açtı lan.
Bak benim sesim yok şu an. Senin için şarkı açamam şimdi.
Bir.
Öldüysen.
Devam etsene kanka. Biri daha geriden al.
Of işte. Önünüze off-white çıkacak.
Biri yere, diğeri de yere. Galiba.
Kaçırması gerekiyordu ama hadi bakalım şov yapacak galiba kız.
Hadi bakalım.
Yok yok, kaçırıyor kaçırıyor. Doğrusunu yapıyor da çok geç kaldı.
Dedim ben.
Var CP'si bu arada. Helal. Gayet iyi. Bir tane daha slash atlayayım diyecektim de.
Devam devam.
Ha doğdu biri.
Sakin olsaydınız adam bir stun attı alt tarafı. <laughs>
Bruh, base girl.
Ne yazdınız F4'ten?
Arkan. Ölürsen alırım. Lan attı Hakan.
Yok yok yok. O zaten drop bekledi sanırsam. Hani drop yapacağınızı tahmin etti de olmadı.
Ben gerideydim, yetişemezdim zaten.
Geldim.
Biriniz önüne rev bekleyin.
Nerede?
Ha neyse böyle daha iyi oldu bak. 3 kişi eridi. Ve canlarınız bayağı iyi yalnız. Tek kaldı. Dikkatli oynarsanız atarsınız. Gayet iyi şeytan.
Playboy Base God.
Ama Clarity tası o.
Var ya
Öyle deme oğlum. Yeri gelince böyle ST2 damarın tutuyor senin de. Bak.
Tuttum mu lan?
Bak o hem de nasıl tuttu. Şeytan da beleş atsın. <laughs>
Zorlandım.
Gayet iyisiniz ya.
Sağ olun hocam.
kanka benim Mert'te bir tane videom var. Daha doğrusu Mert'te videom yok da V5'te bir videomuz var. Böyle Mert'ten falan bahsediyor. Ondan da merak ettim.
Mert dediğin Zveç mi yoksa tanımıyorum değil. He. Değil. Mert'in videosu mu varmış ya?
Böyle bir zaman sayılır.
Diğer
Vallahi kanka önüne siper oldular ya. Ben öne...
Önde bir kişi olacak.
Bir ipi.
Hayda.
Şey yapsaydın.
Flash
Slash atsaydın. At, slash atsan TD'ydi zaten.
Kanka ya içeri girerim sandım.
hesaplayamadım şeye bak ya.
Gayet iyi. Cover'ı unutma. Çok iyi. Ve sür kanka.
Dikkat et. Helal.
Yine kalabalıklaştık. İyi mi?
Atar şimdi TP'yi.
Bakalım. Çalım manyaklığı gelecek mi? Hiç. Alt, bak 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 2 puan da bırakmıyor. Nizam tabiri 4 puan.
Orada önüme geçer diye şey yaptım ya. Mecbur vurdum.
Topta biraz yok olmuş olabilirsiniz. Ama olsun, kimi siz aldınız. Ömer 2v1 bırakma.
Adamları aldı.
Helal.
Arkamızda biri var. Arkamızda.
Çok iyi.
Helal.
Ama
Pardon.
Helal.
sağ tarafta full şeyi görüyorum. Bir tane çocuğu. Yani iyi kesti hepimizi.
Nefesi bitmedi.
Demek ki iyi kullanmış. Yani
Alsana. Geç kaldım ya.
şu an top 3 çizik. Ölür 3 çiziğe. Niplov. Öldü.
Oo. Kaçıracaksın ya.
Bak daha oturaklı oynamaya başladılar.
Tabii.
Ya, topta spam girmeyin. Şey yapın. Dagger ya da slash atın hani. Son ikiyi sokun. Slash'la beraber ölsün. O manada. Niye öyle oldu?
Belki altta.
AFK mıydı?
Tam o sıkıntı.
Yani.
Flashlayacağım.
Geleceğim.
Gayet iyi.
Kanka arkanda kimse yok.
Fazla hızlı gitme. Biraz bekle kanka.
Geldi.
Tam gelmiş bile abi. Gayet iyi.
Kanka önden çıkarmayın, ben arkadan gireyim.
Tamam.
Kanka bu çocuk önden girebilir de her neyse sen istediğin gibi davran. Nasıl rahat edersen öyle oyna. Gayet iyi. Sür uzundan. Çok iyi. Buna da Nizam'dan bulaştı galiba Flamer'lık. Adamlar güzel oynuyor abi şu an.
Kesinlikle.
Kanka Roadrunner 19 falan
<laughs>
gelmiş gibi geldi böyle.
Mert'e buradan gönderme. Bu arada harcandınız bu el. Aa, adama nazar değdirdim ya.
Tamam. Yeni aldı topu.
Helal.
Güzel.
Alırsanız uzunda TD.
Var mı arkamda?
Arka arkanda uzak.
Arka yok. De. Çok hızlı gittin sen. Düşmemeye çalış. Bir daha. Duvar dibine yanaş. Fırlama. Tamam güzel. Alır mı birisi? Alır. Şeytan yine başladı beleşçiliğe.
Abim atayım mı?
<laughs> Haklısın. Şeytan taşıyor bu sefer de.
Şeytan Striker mıydı ya?
Aynen öyle.
Vallahi kanka adam.
Çıktı. Ama lazerde kanka yani. Şeytan iyi vurdu. Top şu an tam bir. Ay birini öldürdü.
Duvar dibine yakın oyna kanka biraz. Arkanda iki kişi fight ediyor çünkü.
Burada.
Fırlarsan hiçbir faydası olmaz. Helal. Şeytandan güzel trick.
Selamünaleyküm.
Bak bu sefer bensiz oldu bu video. Elinize sağlık.